Bu değişim sonrası derin bir nefes alan halk, kötü günlerin artık geride kaldığına inanmıştı. Fakat dünün mazlumları kısa sürede yeni mağduriyetlere imza atan bir iktidar konumuna gelmişti. Üstelik elinde daha büyük bir koz ve asıl niyetini gizleyen göz alıcı bir maskesi vardı. Muhafazakarlık.
Bugün Türkiye'de geçmiş dönemde olduğu gibi modern bir yirmi sekiz Şubat süreci yaşanmaktadır.
Bu yeni dönemde de zulme en fazla maruz kalanlar hiç şüphesiz İslami yapılar oldu. Tevhid ve sünnet camiası da bu yapılardan biriydi. Bunda şaşırılacak bir durum yoktu. Çünkü insanların iliklerine kadar işlemiş olan korkunun hakim olduğu o günlerde bir İslam davetçisi senelerdir dönen çarkı bozup hakkı haykırmaktan geri durmuyordu. O, kınayıcının kınamasından korkmadan birçok kesimin bahsetmeye çekindiği hakikatleri cesurca haykırdı.